Merhaba çocuklar, kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayız. Bu videomuzda Ali Efe'ye küçük bir sınav test yapalım. Bildiğiniz gibi Ali Efe'nin en sevdiği cips ne? Peynirli Doritos cipsiyi çok seviyor benim oğlum. Artık Ali Efe'yi tanıdığınız için biliyorsunuz. Ama bu videoda ona bir alternatif sunacağım ben. Neymiş? Pesto sos çeşnili, yani fesleğenli cipsi de Ali Efe'nin beğenisine sunacağım. Ve bakalım sonuç ne olacak? Hadi bakalım görelim deneyip. Tepsimizi alalım. Ve cipsleri tepside götürelim benim oğluma. Acaba hangisini sevecek cips canavarı Ali Efe? Ta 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 tam gidiyoruz.
Ta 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 tam Ali Efe. Sana bir sürprizle geldim.
Anne neyle oynayacağız?
Ne oynayacağız? Hemen arkadaşlarına anlatmıştım, sana da söylüyorum. Şu önünde gördüğün cips var ya anneciğim, iki tane. Evet, şu an o tam da yediğin, aceleden hemen yediğin o cipsi beğenecek misin? Bunu merak ediyoruz biz arkadaşlarınla. Fesleğenli, peynirli, biraz da sarımsak var içinde.
50.000 balık puan. <laughs>
50.000 balık puan mı? O ne oğlum ya?
Anne!
Hayır, sadece 1'den 10'a kadar verebilirsin. Kaç puan verdin ona? 1'den 10'a kadar bir puan söyle.
50.000 balık 10 puan.
Anneciğim, ama biz bu puanlama sistemini bilmiyoruz. Yani hangisini daha çok beğeneceksin, bunu bize söylemen lazım.
Bunu.
Onu mu?
Ha bunu.
Onun içinde ne var sen biliyor musun?
Evet.
Ne?
Ne var?
Peynir.
Peyniri seviyorum ben.
Evet. Diğeri de peynirli zaten ama şu sağ taraftakinde şunda fesleğen var, peynir var, bir de birazcık sarımsak var.
Soğan.
Soğan değil, sarımsak var. Yaklaştın. Bundan sonra yeni favori cipsin o olabilir mi acaba? Ne diyorsun? Hangisini sevdin? Onu mu sevdin? O zaman çocuklar, tabii ki bu arada Ali Efe akşam yemeğini yedi. Uyku öncesi biraz abur cubur yeme hakkı var. Biz de oyunlaştırdık bunu. Ali Efe'nin yeni favori cipsi bu olabilir mi diye merak ediyordum ben. Oldu mu?
Bu.
Bundan sonra onu mu yiyeceksin? Oo çocuklar, hiç umudum yoktu ama. Ne oldu? <laughs> Yemeyecek misin?
Bu değil miydi?
Oo, senin papucun dama atıldı gibi görünüyor. Ali Efe kendine yeni bir cips buldu. Arkadaşlar, bu videomuzun kazananı fesleğenli cips oldu. Üzgünüm, sen maalesef bu yarışı kaybettin. Artık seni de ben yerim. Ali Efe çünkü fesleğenli cipsi sevdi ve onunla devam edecek. Çocuklar, kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Hoşçakalın.